Evet kıymetli Artvinliler, Artvin yoğun kar yağışına maruz kaldı. Dün akşam saat sekiz otuzdan yirmi otuzdan itibaren yüz personelimiz yedi aracımızla beraber e, kar küreme, kar temizliği çalışmalarına başladık. Gün boyunca çalışmalarımız devam ediyor. Günün bu saatine kadar çalışmaya devam ediyoruz. Birazdan e, vardiya değişimi olacak. E, sabaha kadar çalışılacak. Sabah altıdan sonra tekrar çalışma arkadaşlarımızla beraber alanlarda olacağız. Bugün İnönü Caddesi'nin kaldırımlarını temizledik. İkinci caddeyi temizleyeceğiz. Ondan sonra yarın sabah Hastane Caddesi'nde temizleyeceğiz. Vatandaşlarımızdan özel ricam var. Kaldırım kenarlarında, ana arterlerde, yollarda arabalarını lütfen park etmesinler. Ee, sağlıklı bir çalışma yapabilmemiz için iş makinelerinin vatandaşlarımızın arazi, araçlarına zarar vermemesi için kaldırım kenarlarında lütfen araçlarını park etmesinler. Buradan tüm çalışma arkadaşlarıma, ekip arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Dün itibariyle başlayan e, kar hala devam ediyor. E, vatandaşlarımızı daha konforlu, daha rahat, pazartesi günü eğer tatil olmazsa iş yerlerine rahat gidebilmeleri için hem ara arterleri, hem ana arterleri, hem merdivenleri, hem kaldırımları temizlemeye devam edeceğiz. Anlayışınız için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.